Evet, kaldıraçlarla ilgili 6. testin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım. Aşağıda P, R, S ve T kaldıraçlarına ait bazı bilgiler verilmiştir. Bu kaldıraçlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diye bana soruyor. Kesinlikle ifadesi varsa her ihtimal düşünmeniz gerekiyor. O soruda hemen başlayalım. P'de destek arada demiş, R'de yük arada demiş, S'de kuvvet arada, T'de kuvvet kazancının olduğunu bana söylemiş. Hemen bakalım. S'de kuvvet kolu daha uzundur. Şimdi kuvvetin arada olduğu bir kaldıraç. Hemen bir tane gelişi güzel şuraya bir maşa çizelim. Destek, kuvvet, şurada da yük var, köftelerimiz. Hemen bakalım, burada diyor ki bana kuvvet kolu daha uzundur. Hayır, kuvvetin arada olduğu kaldıraçlarda kuvvet kolu daha kısadır. Daima yoldan kazanırsın, kuvvetten kaybedersin. Gitti. P'de kuvvetten kazanç vardır diyor. Desteğin arada olduğu kaldıraçlarda şöyle bir tane gelişi güzel kaldıraç çiziyorum. Desteğin arada olduğu kaldıraçlarda sen yük kolu ve kuvvet kolunun uzunluklarını değiştirerek kuvvetten kazanç da sağlayabilirsin, kuvvetten kayıp da edebilirsin. Yani burada kesinlikle kuvvetten kazanç vardır diyemem ben. Buradaki kuvvet koluyla yük kolu arasındaki oranlara bağlı bu iş. O zaman kesinlikle dediği için bunu da eledim. R'de yoldan kayıp vardır diyor. R'ye bir bakalım, yük arada diyor. Hemen şöyle yükün arada olduğu el arabası düşünebiliriz. Burada ne diyor bana? Yoldan kayıp vardır diyor. Evet, bakın yük kolu kısa, kuvvet kolu uzun. Bu tip kaldıraçlarda, yani yükün ortada olduğu kaldıraçlarda sen yoldan kaybedersin, kuvvetten kazanırsın. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru. Kalsın kenarda, bir de D'ye bakayım. T'de kuvvet aradadır diyor. Kuvvet kazancı var demiş. Şimdi bu kuvvet arada olmak zorunda değil. Zaten kuvvet arada olursa sen kuvvetten kazanamazsın. Aksine kuvvetten kaybedersin. Bu yükün arada olduğu kaldıraç olabilir ya da çift taraflı kaldıraç olabilir. Kuvvet kolunun daha uzun olduğu bir kaldıraç olabilir. Gitti. Aşağıda 3 farklı alet verilmiştir. Verilen aletlerin hangilerinde yük kendisinden daha küçük bir değere sahip kuvvet ile dengelenmektedir diyor. Yani burada diyor ki bana kuvvet kolu hangisinde yük kolundan daha uzundur? Birincisine baktım. Şu yük kolum, bu kuvvet kolum daha uzun. O zaman bunu aldım. İkincisine baktım. Şu yük kolum, şu kuvvet kolum, bunu da aldım. Üçüncüsüne baktım. Destek burasıymış. Yük kolu burası, kuvvet kolu daha kısa. O zaman bunu almıyorum. Levye ve el arabası oldu. Bu da C şıkkı.
Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli homojen çubuktan oluşan kaldıraçta P yükü F kuvvetiyle dengelenmektedir. Bir süre sonra kuvvet K noktasına uygulanıyor. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Sen bunu kalkıp da K noktasına götürdüğünde kuvvet kolunu dikkat edersen arttırırsın. Kuvvet kolun arttığı için senin bu yükü dengelemek için uyguladığın kuvvet değeri azalır. Bakalım. Kuvvet kolu uzunluğu 2 katına çıkmıştır. 3'ten 5'e çıkmış. Hayır, 2 katına çıkmamış. Gitti. P yükünün ağırlığı azalmıştır. Hayır, P yükünü değiştirmiyorsun sen burada. Kesmiyorsun ki ağırlığı azalsın. Gitti. Yol kazancı artmıştır diyor. Sen şimdi buradaki ilk durumda yoldan kaybediyordun. İkinci durumda K'yı aldığında yoldan kaybın arttı. Senin burada yoldan kazancın diye bir durum söz konusu değil zaten, gitti. F kuvveti azalmıştır. Evet, sen kuvvet kolunu uzattığın için daha küçük bir kuvvetle bu yükü dengeleyebiliyorsun. Doğru. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli homojen çubuktan oluşan sistem dengededir. P yükü desteğe 2 birim yaklaştırılırsa dengenin bozulmaması için F kuvveti desteğe kaç birim yaklaştırılmalıdır diyor. Şimdi buradaki durumda destek noktasına 3 birim uzaklıkta ben bunu 2 birim yaklaştırıyormuşum. Yani şuraya alıyorum. Destek noktasına olan uzaklığı 1 birime düştü. Bakın 3'te 1'i oranında ben bunu azalttım. Dolayısıyla şimdi 3'te 1'ini azalttığım için benim buradaki uyguladığım F kuvvetinin de destek noktasına olan uzaklığı 3'te 1'ine inmek zorunda ki sistem dengede kalsın, denge bozulmasın. İlk durumda F'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim uzakta olduğunu ben görüyorum. O zaman bunu da 3'te 1'ine indirmem gerekiyor. Yani 2 birime indirmem gerekiyor. Şuraya ben bu F kuvvetini almam gerekiyor. Kaç birim yaklaşmış? 1, 2, 3, 4 birim yaklaşmış. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli homojen çubukta F kuvvetinin uygulandığı bölge bize gösterilmiş. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre kaldıraçta kuvvetten 3 kat kazanç olabilmesi için P yükü verilen noktalardan hangilerine konulmalıdır? Yani hangisine konulmalıdır diye bana soruyor. Şimdi burada şunu düşünmen gerekiyor senin. Kuvvetten 3 kat kazanmak istiyorsan yoldan 3 kat kaybedeceksin. Yani bu ne demek? Benim yükü koyduğum noktanın desteğe olan uzaklığının 3 katı uzaklıkta kuvvet uygulamam gerekiyor. Hemen bakalım, kuvveti bir test edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim uzakta. O zaman bunun 3'te 1'i 2 birim uzaklıkta bir yere koyarsam ben kuvvetten 3 kat kazanmış olurum. O zaman 2 birim uzaklık 1, 2. L noktasına koymam gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız bizim B şıkkı.
Kaldıraç türleriyle ilgili bazı özellikler aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Bu özelliklerin kaldıraç türleriyle eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakalım. Kuvvetten kazanç sağlayabilir diyor. Şimdi kuvvetten kazanç sağlayan kaldıraçlar hangileri? Destek arada, yani çift taraflı kaldıraç. Sen kuvvet kolunu yük kolundan daha uzun tutarsan sağlayabilirsin. O zaman buna tik koydum. Yük arada demiş. Yük arada olanlarda daima zaten kuvvet kolu daha uzundur. Bunda da sağlarsın. Kuvvet arada demiş. Bakın kuvvet arada ise senin destek noktana, uyguladığın kuvvetin destek noktasına uzaklığı daha kısadır. Yani senin kuvvet kolun daha kısadır. Bu durumda sen kuvvetten kazanç sağlamazsın, kaybedersin. O zaman bu çarpı olacak. Hemen bakalım, bir eleyerek gidelim. Tik tik çarpı eledim. Tik tik olabilir. Tik tik eledim. Yani cevap çıktı ama bir kontrol edelim hemen. Kuvvetin yönünü değiştirme. Bakın kuvvetin yönünü çift taraflı kaldıraçlar değiştirir. Çünkü çift taraflı kaldıraç olmadan sen yükü nasıl yukarıya kaldırıyorsun? Yukarı doğru bir kuvvet uygulayarak. Çift taraflı kaldıracı koydun. Görselleşmesi için gözünüzde hemen şuraya çiziyorum. Sen bu yükü yukarıya kaldırabilmek için aşağı doğru kuvvet uyguluyorsun. Bak yön değişti. Tik. Tek taraflı kaldıraçlarda yük arada demiş. El arabası hemen düşünün. Yükü yukarıya kaldırmak için bak yukarı doğru kuvvet uyguladım. Buradaki kaldıraç olmadan yukarı kaldırıyordum. Yukarı yönlü bir kuvvet uygulayarak. Kaldıraçla birlikte yukarı yönlü kuvvet uygulayarak kaldırdım. Dolayısıyla ikisi aynı. Yön değişmez. Çarpı. Ne demiş ötekine? Kuvvet arada. Hemen çiziyorum kuvvetin arada olduğu bir tane kaldıraç. Maşa örneğini düşünebilirsiniz. Yükü buraya koydum. Kuvveti yukarı doğru uygulamam gerekiyor ki ben dengede tutabileyim. Dolayısıyla bakın burada da kuvvetin yönü değişmiyor. Çarpıyı koydum. Hemen kontrol ediyorum. Evet, o da bu şekilde yapmış. Hemen yoldan kazanç sağlayabilme demiş. Çift taraflı kaldıraçta sen kuvvet kolunu küçük tutup yük kolunu daha uzun tutarsan sen burada yoldan kazanç sağlarsın. Kuvvetten kaybedersin. Bu olabilir. Yük arada demiş. Yük arada olan, dikkat edersen burada yolda kazanç yok. Kayıp var. O zaman bu çarpı olacak. Kuvvet arada bak yük kolu bu kadar, kuvvet kolu daha kısa. Sen yoldan burada kazanmışsın. Tik. O zaman tik çarpı tik. Tamam. Tek tek kontrol ettik, hepsini sağlamasını yaptık. Doğru. Bir kişi evinin bahçe duvarını şekildeki balyozu kullanarak yıkacaktır. Balyozu kullanırken sol eliyle dengeyi sağlarken sağ eliyle de kuvvet uygulamaktadır. Kişi ellerini balyozun hangi noktalarına yerleştirirse bahçe duvarını daha az kuvvet uygulayarak kırabilir diyor. Yani sol el senin destek noktan olacak. Hemen bakalım, buradaki yükümüz şurası. Destek noktası olabildiğince yakın olması gerekiyor. Kuvveti uygulayacağın noktada en ucu olması gerekiyor ki kuvvet kolunu uzat. O zaman ben kuvveti, yani sol elimi K'ya koyarım. Zaten K var bir tek ama belki aradaki mesafeleri kıyaslıyor olabilir. Bir kontrol edelim.
Sağ eli buraya koydum. Burası yük kolu, burası kuvvet kolu. Evet, aradaki oran en fazla bunda zaten. Bundan daha fazla bir oran olamaz. Dolayısıyla ben N'den destek aldım. K'dan tuttum. Kuvvet kolumu en uzun hale getirdim. Bu durumda en az kuvvetle ben bu işi yapabilirim. Aşağıdaki tabloda kuvvet ve yük kavramları P, F ve D harfleriyle sembolize edilmiş. Bu kavramların makas ve el arabasına uygun noktalara yerleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakalım hemen. Şimdi makasta iki tane metal aksamı ortada birleştiriyorum. Destek. Doğru. Kuvveti buradan uyguluyorum. Doğru. Yük kağıt burada doğru. El arabasına bakalım. Tekerlekler hareket bunun etrafında gerçekleşiyor. Destek burası doğru. Yükü buraya koyuyorum. Doğru. Kuvveti buradan uyguluyorum. Doğru. Evet, A şıkkındakinin hepsi doğru.